Efendim DÜNYANIN 17. gelişmiş ülkesiyiz. Biz geçen röportajlarımızda da değindik.
İşte, evet.
Kişisel gelişimde de 84. ülkesiyiz. Biz her zaman şöyle deriz. Bizim yeteneğimiz, genç nüfus potansiyelimiz, kabiliyetimiz var. Ama paramız yok. Halbuki dünya ekonomisindeki yerimize baktığımızda bunun tam tersi. 17. ekonomisiyiz. Paramız var ama kişisel gelişime biraz öncelik vermemiz lazım. Muazzam bir genç nüfus potansiyelimiz var. Bu genç nüfus potansiyelimiz de daha verimli bir şekilde değerlendirilebilir.
%100 genç nüfus önemli bir potansiyel ama bunu kullanabilmek önemli. Bazen bu toprağın altında maden var dersin, çıkartmadıktan sonra ne olur? Petrol ver dersin, işletmedikten sonra ne olur? Genç nüfus da gerçekten bir potansiyel ama iyi eğitilmiş ve dünyaya onların da entegre olduğu bir gençliği konuşuyoruz. Çalışan, tüketen bir gençliği konuşuyoruz. Gençliğin de iyi yönlendirilmesi gerekiyor. Ben böyle bakıyorum. 17. sırada olmamız dış ticaret hacmi olarak 17'deyiz. Diyorum ya, büyüyen ülkelerin sermaye ihtiyacı vardır. Japonya'ya yahut da Çin'e baktığın zaman elindeki para başına dert. İşte genç nüfusun bunu iyi kullanacak ülkelere ihtiyacı var. Projeleri olan ülkelere ihtiyacı var. Türkiye'de bunu çekme, yapma yolunda hızla ilerliyor. Bakın benim kafamda kriz lafı belirsizlik olarak geçer. Bir yerde okumuştum, Profesör Acar Baltaş'ın bir yazısında, ona da hürmetsizlik yapmayayım. Çin'de en ağır beddua, bizde dine en büyük günahtır, beddualar vardır, kötü sözler yani. Der ki birine kızınca, belirsizlikte kal. Belirsizliğin anlamı krizdir. Ne yapacağını bilememektir. Çünkü bir iş adamının en önemli silahı plan yapmaktır. Belirsizlik olduğu zaman neye göre plan yapacaksın? Talep nedir? Euro'nun, doların paritesi, doların yıl sonundaki, önümüzdeki yıl nerelerde olacağını kestirebilmek plan yaptırır. O zaman belirsizliklerin yavaş yavaş sisin dağıldığını görüyoruz. Plan yapma dönemine, inanarak plan yapma dönemine giriyoruz. O zaman kriz lafını kaldırabiliriz. Çünkü ben öz eleştiri yapıyorum iş adamı grubuna ve profesyonellere. Ortadan kaldırılacak olan olay bu kriz kelimesidir. Kriz var, işler ondan iyi gitmiyor. Kriz var, yapamadım. Hayır.
Bu şartlarda ne yapacağımıza bakacağız. Ve de yarıştığımız, artık dünyaya entegre olduğumuz için dünya devletlerinin önüne geçeceğiz. Ki o şansı yakalıyoruz.
Evet. Efendim, Türkiye'deki bireysel kredilerin gayri safi milli hasıladaki payının düşük olması, tüketime açık bir toplum olmamız ve sizin de belirttiğiniz gibi üretken genç nüfus potansiyelimiz bu belirsizlik dönemlerinde bizim için avantaj sağlayabilir mi?
Öndeyiz.
Özellikle bilgi teknolojilerine genç nüfus potansiyeli olan ülkeler yoğun ilgi duymakta. İletişim ve bilgi teknolojilerinin bu bağlamda geleceğini nasıl değerlendiriyorsunuz? Bütün bu avantajlarla beraber.
Şimdi aşağı yukarı 2010'a giriyoruz. 2010'u konuşuyoruz. 2000 yılı hatırlatmak istiyorum. Milenyum dendi.
Evet.
Adını daha bir süsledik. O yılbaşının, o yeni yılın. Benim bazı konuşmalarımda şu kelimeyi kullanıyorum. Burada herhangi bir kompleksim yok. Yaş ilerledikçe zaman şahitliği yapıyoruz. Çok güzel bir dönemde yaşadığımı hissediyorum. Yaşım olarak. Geriye baktığım zaman 81 yılında faksı Türkiye'ye getirmiştim. Telex'in kıt kaynak olduğu bir Türkiye. Bakın yaşlarınız bunu hatırlama, doğumunuz buna müsait değil. Yeni dünyayı tanıyorsun. 81'de Türkiye'de faksı getirdim, telex kıt kaynak. Ama bir telefonu kaldırdığınız zaman bugün cep telefonu değil, normal telefonu kaldırdığınız zaman 1-2 dakika düdük sesi beklerdiniz. Eğer İstanbul'da okuyorsun, annen Samsun'da, Eskişehir'de nereden geldiyseniz, bir görüşeyim deseniz, akşama kadar normal telefon beklersiniz. Çek var ama provizyon alamayan bankalardan dolayı kullanılmıyor. Şimdi bakın 80, 30 yıl önceden bahsediyorum. O zaman geliyorum diyorum ki bu 30 yılda teknolojinin gelişmesine bak. İnanılmaz bir şey. Dolayısıyla genç nüfustaki güç bu değişime ayak uydurma kabiliyeti katsayısı olacaktır. Bu da iletişime ve bilişim sektöründeki habere ulaşma, komünikasyonu sıkı sağlama, bilgiyi özümseme oluyor. Artık bilgi, o zaman faksı getirdik dedik. Şimdi internet çağında mail çağını yaşıyoruz ve laptoplar artık avucunuzun içine gelmiş. Sizin pasaportunuzda, ödemenizde, avucunuzun içinde artık. Mailinizi okuyorsunuz, cebinizde olan, dünyanın neresine giderseniz için böyle bir ortam var.
Bu silahı iyi kullanan kazanacak.
Evet, efendim sizin belirttiğiniz üzere her yeni teknolojiyle uluslar, sektörler ve firmalar arasındaki güç oyunu yeniden şekillenmiştir ve bunu önce kullanan ulusları, firmaları evet, ön plana çıkarmıştır.
Evet, yeniden karılıyor. İyi kullanmasını beceren.
Türkiye'deki metodolojinin sağlanması, zenginleştirilmesi için neler yapılabilir? Mesela faksın icadıyla beraber dünya ticaret hacmi genişledi. Makinalı tüfeğin sosyal tarihinde 1700 makinalının 1700 kılıcın bir makinalı tüfeğe eşit olduğu yazar.
Evet.
Gelecekte neler ön plana çıkacaktır?
İşte bunu tahayyül etmek bayağı güç. Ne bileyim yani marka bir Polaroid makineyi hatırlar mısınız?
Ve hangi ülkeler ön plana çıkar? Evet.
Fotoğrafı, o ne harika falan, resim çekiyor hemen veriyor falan. Ya şimdi ona ihtiyaç var mı? Firma battı, dijital kameralar. Ne bileyim siz şimdi bizi çeken kameranın, profesyonel kameranın dışındaki gezdiğiniz yerdeki kamera. Şimdi ona ne kadar ihtiyaç var? Var. Ama talebi 100'se 20'ye düştü. Çünkü cep telefonları da çekiyor. Çünkü fotoğraf makineleri de kamera görevini yapıyor. Ya ürettiğiniz malı dahi devamlı dünyadaki bu gelişmeye göre çek edeceksiniz. Ülkenizin işte enerji, dünyanın aktüel olayı, temiz enerji aktüel olayı. Türkiye bu şartları çok çabuk kullanacak devlet olarak. Bu değişime ayak uyduracak. Bilişim çağındaki bu hızlı gelişmede kantite kadar kalitenin önemini bilen siyasetçi marifini gözden geçirecek. Okullarımızın hepsinde ben gururla görüyorum çocuklarımızın bilgisayar donanımlı olarak ilkokuldan, ortaokuldan mezun olduklarını. Dolayısıyla demin bahsettiğiniz silah fevkalade önemli. Bu silahı iyi kullanmak o kadar önemli. Daha fazla önemli.
Günümüzde Japonya, Çin ve Hindistan özellikle teknoloji kullanımı açısından ön plana çıktı. Her an dengelerde değişebiliyor. Genç nüfus potansiyeline ve eğitime önem vermek ve bilişim teknolojilerini iyi kullanabilmek gerçekten çok çok önem kazandı artık. Efendim iş dünyasının denilen mükemmelliği üretme mücadelesinde ve günümüz rekabet ortamında bu kadar dünyaya entegre olmuş bir iş dünyasında özellikle genç girişimci adaylarına ve yeni iş hayatına atılmak isteyenlere mesaj verecek olursak da şirketler yaşama şansını nasıl arttırabilir veya biraz daha pozitif bir havayla iş dünyasında başarı kazanmanın kilometre taşlarında neler var diyebiliriz?
Şimdi insanların bütün bu yaşamı boyunca elde edecekleri önemli şey mutluluktur.
Mutluluk, huzur hep başarıdan geçer. Fakat başarının da temel şartları var. Benim inancıma, görüşüme göre. Bunu size aile terbiyesi verir. Bunu size okul verir. Bunu size din verir.